Muhammed abi aksiyonu seviyor. Emir, salıncağa binen sallanırmış kanka.
Biz ne yapıyoruz?
<laughs> Jokers ATV'de. Evet, biraz sonra bunlara bineceğiz arkadaşlar. ATV. Jokers ATV'de. ATV derken?
Emre bizi niye çekmiyorsun ya?
<laughs> Kameraman burada kanka, hazır. Kanka karpuz kafaya benzedi.
Kaskı ters taktı.
Ben mi tak? Aa, kaskı ters takmış. Emir, neler hissediyorsun kardeşim? ATV turuna binmek.
Yani ATV kullanmanın çok zor olduğunu düşünmüyorum. Bu arada konuşurken kulaklarımda da yankı yapıyor şu an şeyden dolayı.
Ben biraz heyecanlıyım, ilk defa yapacağım. Araba geldi. Evet.
Fren.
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 O kadar.
Gaz fren.
Evet.
Basit. Başımıza bir şey gelmez değil mi?
Gelmez.
Video öncesinde. Sana güvenebilirim değil mi?
Güven.
İnanayım mı?
İnan.
İnanıyorum sana o zaman.
Sen gel.
Bizi, bak dağlardan aşağı atma bizi ha.
Ama biraz korkacaksın ama bir şey olmaz.
Dağlardan aşağı atma bizi. <laughs> Evet arkadaşlar, bindik. Emir de geliyor. Uhu. Bayağı sesli. Jokers ATV'de.
Evet arkadaşlar, Bayraktepe'ye geldik. Burasının güzel bir manzarası varmış. Arkadaş öyle söyledi. ATV'lerle güzel bir yolculuk yaptıktan sonra biraz burada dinleneceğiz.
10 dakika mola. Sonra aşağı doğru ineceğiz.
Kanka nasıl bir duyguydu?
Kesinlikle tavsiye ederim. Burada Kartepe'de, özellikle Kartepe ATV Safari'ye teşekkür ederiz. Kesinlikle Kartepe'ye gelmeden buraya uğrayın.
Evet, açıklama kısmına linkini bırakıyorum.
Bu ATV'nin keyfini yaşayın.
Oradan da rezervasyonu ulaştırabilirler.
Evet.
Bu arada at deneyimi de var burada arkadaşlar. Ata da tavsiye ederim.
Şurada bir sallan bir Emre ya.
Burası böyle bir tesis ha. Şunlar da sizin mi ait başkan? Değil.
Şurada sallansana.
Ha.
Sallanabiliyor mu?
Burası böyle Aşıklar Tepesi gibi bir şey herhalde.
Evet.
Maşukiye'nin de zaten özelliği oymuş herhalde. Aşık Veysel tarzı çok ozanları varmış.
Emre
Bildiğin var mı böyle meşhur ozanlar? Kanka zevkli de çok fazla gitmiyor biliyor musun?
biraz da biz sallansak mı?
Emir, salıncağa binen sallanırmış kanka.
Biz ne yapıyoruz?
<laughs> Onu diyorum işte, sallandığını söylüyorum. Burada güzel resim için güzel bir alan var. Güzel bir otantik bölge. Tepeler, dağlar, bayırlar. Gerçekten harika.
Emre sen buradan atlayamazsın.
Ben atlayamam kanka.
Hı hı. Evet. Bence de.
Hı? Buradan yola mı atlayacağım?
<laughs> Evet. Atlanmaz.
Kanka atlarım da sonra ne olur onu bilmiyorum.
Aynen.
Dostum bu çok zevkli bir iş ya. Sen böyle geziyorsundur sürekli. Burada aynı zamanda kafe bölümü var herhalde. Nasılsın kardeşim? İyisin değil mi?
Seni gördüm kötü oldu.
Neden?
Neden? Çünkü
Niye beni sevmiyor musun?
saçın bozulmuş kardeşim.
Evet, biraz saçım bozuldu. Bere takıyorum sürekli. Ondan dolayı saçım bozuldu.
Şu sapan.
En fazla kaç basıyor bu?
Bu mu?
Aha.
64.
Güzel.
Biz öyle yaptık çünkü Araplar müşteri geliyor. Acemi motora biniyor, çıkıyor, takla atar hemen.
Hadi ya.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var değil mi?
Sıkıntı var hızlı gittiği zaman ama biz yavaş yavaş çıkıyoruz, yavaş yavaş çıkıyoruz.
Fiyatlar nedir tam olarak?
Şimdi fiyatları değişiyor. Tek kişilik 100 TL, iki kişilik 150 TL, 4 kişilik 300 TL.
Saatlik mi? Yarım saat.
45-50 dakika tur.
45-50 dakika.
Muhammed abi aksiyonu seviyor. Evet arkadaşlar, burası çok güzel. Cemil abiye de tekrardan teşekkürler.
Evet arkadaşlar, ATV turumuzu tamamladık. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz araçlarla bir tur yaptık. Gayet de keyifliydi. İşletme yetkilisi Mehmet Bey var. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Jokers.YouTube kanalı olarak hoş geldiniz diyoruz. Kartepe ATV Safari ailesi olarak Kartepe Maşukiye bölgesinde uzun yıllardır hizmet vermenin haklı sevincindeyiz. Uzun yıllardır bölgemizde kaliteli hizmet vermeye çalışıyoruz. Özellikle yurt dışı ve yurt dışı turizminde etkin rol alıyor burası. Zaten gördüğünüz gibi bölgenin en geniş ve en iyi filosuna sahibiz. Bölgenin en kalabalık filosuna sahibiz. Aynı anda 7-8 tane tur firmasına hizmet vermekteyiz. Maşukiye bölgesi özellikle yaz döneminde, kışın ise Kartepe Kayak Merkezi'nin olması dolayısıyla her sene etkin bir rol oynuyor turizm açısından. Bölgede birçok etkinlik var. Doğa güzellikleri, şelaleler, onun ziyadesinde Alabalık Vadisi çok meşhur. Yeme, serpme kahvaltıları çok meşhur bölgenin. Gezilecek yani eğlenceden ziyade doğa yürüyüşleri, doğa gezintisi, bunların tamamı bölgemizde mevcut. Bizlerde yani Kartepe ATV Safari ailesi olarak özellikle dağ safarimiz var.
Evet, içeriklerden bir bahsedelim.
Evet.
Neler var, ne var? Biz görüyoruz gerçi ama çok siz daha iyi biliyorsunuz.
Araçlarımız tek kişilik, iki kişilik, 4 ve 5 kişilik aile aracı olarak değişiyor. Ortalama turlarımız 45 dakika 1 saat arası sürüyor. Araçları tamamen müşterilerimiz yani misafirlerimiz kullanıyorlar. Rehber eşliğinde şu gördüğümüz büyük dağın yarı yamacına kadar çıkıyoruz.
Mesela
Evet, yazın paraşütümüz var. Güzel bölgede yine aktif bir evet yamaç paraşütümüz var.
yamaç paraşütü mü?
Zipline'ımız şu an aktif ve bölgenin en uzun zipline'ı. Onun ziyadesinde bu sene bölgeye çim kızağı aktivitesini getirdik. Şu an yani bu bölgede İstanbul İzmit bölgesinde şu an tek işletme olarak buna biz sahibiz. Çim kızağı çok keyifli. Muhakkak yani ticaretten ziyade buradan keyif alarak, eğlenerek ayrılıyorlar. Jokers kanalının Takipçi arkadaşlarını da buraya bekliyoruz. Onlar için
İndirim var mı? Jokers takipçilerimize bir güzellikler yapılabilir mi?
Jokers takipçi arkadaşlarımıza evet güzel bir indirimimiz var. Ondan ziyade sizin belirlediğiniz kampanyalar doğrultusunda arkadaşlarımıza ücretsiz, evet ücretsiz, bu da sizin garantinizde <laughs> ücretsiz aktivitelerimiz olacak.
Evet. Evet. Söz ağızdan çıktı.
Evet, sizi en çok takip eden arkadaşlarımızı sizinle beraber bir tura çıkaracağız. Bu da ücretsiz olacak.
Çok güzel. Üst üste güzellikler geliyor şu an.
Evet.
Bu arada açıklama kısmına da linki bıraktım. Oradan rezervasyon yapabilirsiniz.
Buraya kadar geldiniz, ayağınıza sağlık.
Evet arkadaşlar, Jokers kanalından gelenlere özel bir indirim. Güzel etkinlikler sizlere bekliyor. Takipte kalın. Ekstra olarak buranın Instagram sayfası var. Oradan da daha detaylı, daha güzel videolara, içeriklere ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video için özellikle bizle beraber olan, bize işbirliği yapan Kartepe ATV'ye çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey, size de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Bizi ağırladınız.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Beğenirseniz çok seviniriz. Özellikle abone olursanız daha çok seviniriz. Burada çok ciddi aktiviteler yaptık. Çok güzel, çok komik, çok eğlenceli aktiviteler yaptık. Sürprizli şeyler yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.